Herkese merhabalar. Size bahsettiğim gibi okuduğum kitaplardan öğrendiğim böyle çarpıcı gerçekleri sizlerle de paylaşmak istiyorum. İlk kitap olarak Tahıl Beyin kitabını seçtim. Çünkü bu kitabı hem yeni okudum hem de gerçekten çok şaşırtıcı ve çarpıcı gerçekler var içinde. İsterseniz hemen şöyle bir notlarımı geçeyim ki kitapta tek tek sayfaları aramayalım. Evet, şimdi bu kitap tahmin ettiğiniz üzere bolca tahıldan ve tabii ki glutenden bahsediyor. İlk olarak gluten bizim neslimizin tütünüdür. Zamanla tahıllardaki gluten yapısının nasıl arttığını ve değiştiğini, tüm dünyada şu an tüketilen hibrit yani kısır tohumdan üretilen buğdayın artık her yerde olduğunu ve çok daha fazla dikkat etmemiz gerektiğini anlatıyor. Örnek olarak işte soslarda, baharatlarda, el kreminde, dondurmada, yani aklımıza gelebilecek her şeyde artık gluten var. Ve bu gluten bizim eskiden aslında bildiğimiz, yani o atalık buğday dediğimiz, atalık tahıl dediğimiz buğdaydaki gluten değil. İkinci olarak genomunuza saygı duyun. Bu ne demek? Bizim atalarımızın iki milyon yıl boyunca tercih ettikleri ana yakıt aslında karbonhidrat değildi, yağdı. Yani on bin yıl önce hayatımıza giren tahıllar çok yeni ve bizim asıl ihtiyacımız olan kaynak bu değil. Bu sadece tahıllar için de geçerli değil. Genomdan bahsederken aslında bu şekerler için de benzer şeyden bahsediyor. Çünkü eskilerden atalarımız şekere ulaşmaları gerçekten çok zordu. Ya yılda sadece birkaç ay meyve yiyebiliyorlardı ya da zor şartlar altında ballara ulaşabilirlerse ancak bal tüketiyorlardı. Bunun dışında bir şeker kaynakları da yoktu. O yüzden genomunuza saygı duyun ve aslında gerçek özünüze dönün diyor burada. Üçüncü olarak da kolesterol davası adında bir başlık var ve bu başlıkta aslında bizim yıllardır bildiğimiz bir işte hep iyi kolesterol ve kötü kolesterol vardı diye ikiye ayrılır ya H D L, L D L. Aslında bunların hiçbirinin iyi ya da kötü olmadığını, ikisinin de farklı görevleri olduğunu vücutta ve bunların ikisine de ihtiyacımız olduğundan bahsediyor. Kolesterolün aslında güçlü bir beyin antioksidanı olduğunu, östrojen ve androjen gibi steroid hormonlarının ve D vitamininin de öncü maddesi olduğunu aslında anlatıyor. Yüksek kolesterolden aslında direkt olarak korkmamamız gerektiğini, diğer yan faktörlere bakılması gerektiğinden bahsediyor. Şimdi diğer bir bilgi, hani fazla kilonun her zaman kötü bir şey olduğunu biliyoruz değil mi? Yani kimse fazla kiloyu savunmuyordur hiçbir şekilde. Ama kilomuz arttıkça özellikle de bel çevremiz, yani bunu burada örnek olarak şöyle anlatıyor. Kişinin belinin kalçasının oranı ne kadar büyükse, yani göbeği ne kadar büyükse beyninin hafıza merkezinin o kadar küçüldüğü görülmüş. Burada diyor ki siz şişmanladıkça beyniniz küçülür. Son olarak da beyne çok iyi gelen yedi tane besinden bahsediyor. Bunlardan da hızlı hızlı bahsedeceğim. Hatta bunları şöyle kitaptan ufak örneklerle okuyacağım ve bunlarla bitireceğiz. Evet, nedir bu besinler? bir. Zerdeçal. Zerdeçal, zencefilgiller ailesinin yoğun bilimsel araştırmalara tabi tutulan ve aktif maddesi kurkuminin antienflamatuar ve antioksidan özelliklerinden dolayı dikkat çeken bir üyesidir. Bunu zaten biliyorsunuzdur. Ee, hani iyi gelmediği şey gerçekten yok. Bu doktorun da ilk önerdiği besin beyne iyi gelen zerdeçal.
Diğer bir besin ise probiyotikler. E, probiyotikler biliyorsunuz ki bağırsaklarımızda yaşayan iyi bakteriler ve bunları aslında çoğaltmamız gerekiyor ki orada yaşayan kötü bakterilere üstün gelsinler. Probiyotikler deyince de aklımıza tabii ki ilk neler geliyor? Turşu, ev sirkesi, ev yoğurdu gibi aslında fermente olmuş ürünler geliyor. Bir diğer ürün ise Hindistan cevizi yağı. Nörodejeneratif hastalıkları önlemeye ve iyileştirmeye yardımcı olması en dikkat çekici özelliklerinden biri ve beyin için müthiş bir yakıt olduğundan bahsediyor. Bir diğeri D vitamini. Bu da birçok yerde karşımıza çıkıyor ve aslında gerçekten çok önemli. D vitamini biliyorsunuz ki günümüzde artık hepimizde bunun eksikliği var. Ben de en son tahlillerimde bunun acı gerçeğiyle karşılaşmıştım. D vitamini içinde diyor ki birçok insan onu sadece kemik sağlığı ve kalsiyum seviyeleriyle ilişkilendirse de D vitamininin vücut ve beyin üzerinde çok daha fazla etkisi vardır. Merkezi sinir sistemimizin her noktasında D vitamini reseptörleri bulunduğunu belirtiyor. Ayrıca D vitamini hem beyindeki nörotransmitter üretmeye ve sinirlerin büyümesini sağlamaya yarayan enzimleri hem de beyin omurilik sıvısını dengelemesiyle yine burada öne çıkan bir besin. Bir diğer bahsettiği öğe ise D H A. D H A'nın açılımı okuması gerçekten çok zor ama ne olduğunu kısaca bahsetmek gerekirse buna gıda takviyelerinin kralıdır diyor. D H A beyindeki omega üç depolarının yüzde doksanından fazlasına denk gelen bir omega üç yağ asididir. Bunu da mutlaka takviye olarak almamız gerektiğinden bahsediyor. Bir diğeri ise resveratrol. Mesela burada bir kadeh kırmızı şarabın aslında sağlıklı olduğundan bahsediyor ama bu konuda farklı görüşler de var. Üzümde bulunan bu doğal madde aslında. Tabii bir kadeh şaraptan bunu almamızın mümkün olmadığından da bahsediyor. Ama bunu takviye olarak, yani bu etken maddeyi takviye olarak da almamız gerektiğinin altını çiziyor. Son olarak da alfa lipoik asit. Bununla ilgili de şöyle bahsediyor. Bu yağ asidi vücudun normal fonksiyonlarını yerine getirmek için ihtiyaç duyacağı enerjiyi karşılamak üzere her hücrede bulunmaktadır. Kan-beyin bariyerini aşarak beynin hem su bazlı hem de yağ bazlı bölgelerinde güçlü bir antioksidan görevi görür. Bunu da yine takviye olarak almamız gerektiğini öneriyor. Şimdi bu kitapta aslında çok daha fazlası var. Yani nelerin aslında tahıldan etkilendiğini ve sadece beslenmeyle nelerin nasıl iyileşebileceğini çok güzel anlatıyor. Kendisi dünyaca ünlü bir nörolog ve bu kitap bestseller bir kitap. Yani gerçekten birçok şeyi çok çarpıcı örneklerle anlatıyor. İçinde çok fazla case study var. Benim diğer sevdiğim şeylerden biri, çok fazla araştırma üzerinden örnekler veriyor. Kitap bu arada çok akıcı bir dili var. Yani okuması gerçekten çok rahat. Son olarak kitabın başında bulunan bir ön sözle bitirmek istiyorum. Bu ön sözün son kısmı özellikle çok dikkat çekici. Beyniniz bir kilo dört yüz gram ağırlığındadır ve yaklaşık yüz altmış bin kilometre kan damarı içerir. Samanyolu'ndaki yıldızlardan daha fazla bağlantı noktasına sahiptir. Vücudunuzdaki en iri organdır ve tam şu anda size hiç hissettirmeden acı çekiyor olabilir.